Akran zorbalığı bir öğrencinin başka bir öğrenciye karşı kasıtlı ve tekrarlayıcı olarak sözel, fiziksel, duygusal, e, dijital yollarla zarar verme eğilimidir. E, biz buna akran zorbalığı diyoruz. E, burada önemli olan bir güç dengesizliğidir. Yani zorbalık yapan öğrenci kendini güçlü hissederken zorbalığa uğrayan öğrenci ise kendini mağdur hisseder ve hakkını savunmakta zorlanır. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Genelde çocuklar zorbalığa uğradıkları zaman bunları ailelerinden gizleme eğilimindedirler. Ama bazen de bize zaman zaman bunun sinyallerini verirler. Şöyle ki okula gitmek istememe, mide bulantısı, baş ağrısı gibi fizyolojik belirtiler, kalp çarpıntısı gibi. Öğrencinin başarısında, notlarında bir düşüş yaşanabilir. Dikkat dağınıklığı artabilir bu süreçte. Sosyal ortamlardan kendini geri çekebilir çocuk. Devamsızlıklarında bir artış yaşanabilir. Onun dışında kaygı durumu ortaya çıkabilir, uykusuzluk ortaya çıkabilir, yeme bozuklukları gibi durumlar çıkabilir bu süreçte. Bu yollarla kendini zaten ele verir zorbalığa uğrayan çocuk. Okullarda akran zorbalığı vurma, itme, fiziksel yollarla zarar verme şeklinde karşımıza çıkabilir. Onun dışında çok karşılaştığımız durumlardan bir tanesi dalga geçme, hakaret etme, alay etme, aşağılama gibi sözel zorbalıklar ortaya çıkabilir. Onun dışında oyunlara almama, arkadaşlıktan dışlama gibi sosyal şekilde karşımıza çıkabiliyor. Bir de en çok yaşadığımız türlerden siber zorbalık dediğimiz sosyal medyada, dijital, dijital ortamlarda küçük düşürme, alay etme, işte tehdit içeren mesajlar gönderme, özel bilgileri yayma şeklinde de karşımıza çıkabiliyor son zamanlarda. Genelde zorbalık yapan çocuklar kendi yaşadıkları öfkelerini, güvensizliklerini ya da kendi gördükleri şiddeti başkalarına yansıtma eğilimindedirler. Yani bunu ailede yaşamış olabilir, işte okulda böyle durumlarla karşılaşmış olabilir, sosyal çevresinde böyle bir durumlarla karşılaşmış olabilir. Bunu yaşayan çocuk genelde aynı şekilde bir başkasına da bunu yansıtma eğilimi taşır genellikle. Zorbalığa uğrayan çocukların ebeveynleri öncelikle sakin kalmalı. Bu süreçte sakin kalmak, sakinliği korumak çok önemli. Çocuklarını eleştirmeden, yargılayıcı olmadan onları dinlemek bu noktada çok önemli. Ve çocuk yaşadığı zorlukları zaten kendine bile ifade edemiyorken bunu ebeveyne anlatmak çocuk için zor bir durum. Ve çocuk bunu ailesine anlattığı zaman aileler yaşadıklarına çok üzüldüm. Gerçekten hani zor bir durum. Bana anlattığın için teşekkür ederim. Yalnız değilsin, ben senin yanındayım gibi güven veren mesajlar çocuğun kendini daha da güvende hissetmesini sağlayacaktır.
Bu süreçte okulla işbirliği içerisinde olmak süreci kolaylaştıracaktır. Bazen ailelerimiz şunu da yapabiliyor. Çocuğu işte zorbalık yapan çocukla yüzleştirmek gibi ya da işte sen de karşılık ver, sen de kendini koru, sen de kendini savun, o ne yapıyorsa sen de aynı şekilde davran gibi nasihatler vermek sorunu çözmek yerine daha da karmaşık hale getirebiliyor. O yüzden ebeveynlerin bunları yapmaması çok önemli. Yani onları eleştirmeden, suçlamadan, yargılayıcı olmadan dinlemeleri ve okulla işbirliği içerisinde olmaları bizim için önemli. Ebeveynler öncelikle bu çocuk neden zorbalık yapıyor gibi nedenlerine inmeleri doğru olacaktır. Yani o zorbalığın kaynağına inip bu kaynağın çözümü gerekebilir. Bu süreçte çocuğa empati kazandırmak, sınır koymak ve gerektiğinde profesyonel bir destek almak çözüm üreten yollar arasında sayılabilir. Okullarımız zaten zorbalıkla mücadele noktasında birçok çalışmalara imza atıyor. Okul rehberlik servislerinin her yıl çalışma planları arasında zorbalıkla mücadele, akran zorbalığını hakkında bilgi verme, akran zorbalığıyla mücadele konusunda öğrencilere nasıl bir yol izleyeceğini anlatma. Onun dışında akran zorbalığı durumlarını tespit edip zorbalık yapan hem de zorbalığa uğrayan çocuklarla ayrı çalışmalar zaten yürütülmekte okullarımızda. Ve tabii bu süreçte hem zorbalık yapan hem de zorbalığa uğrayan çocukların aileleriyle işbirliği içerisinde olmak bizim için çok önemli. Çünkü zorbalık dediğimiz şey sadece okulda ortaya çıkmıyor ve nedeni sadece okulda yaşadıkları da olmuyor. Yani her çocuğun ailedeki yetişme tarzı, anne babanın tutumu, hayata bakış açısı, çocuğa kattığı değerler, beceriler kapsamında da ortaya çıkabiliyor. Bu sebeple ailelerimizle işbirliği içerisinde olmak, ailelerin süreçte okulu destekleyici tutumlarda bulunması bizim için çok önemli. Bundan iki yıl öncesinde Akran Gönüllüleri diye bir öğrencilerimiz arasında gönüllü bir ekip oluşturduk. Amacımız şuydu: belli aralıklarla okulumuzda bir araya gelerek sohbetle başlayıp etkinlikler şeklinde düzenlediğimiz amacımız şu: okulumuzdaki zorbalığı önlemek ya da öğrencilerin birbirleriyle olan, birbirleriyle yaşadıkları sorunları çözme basamaklarını öğrencilere kazandırmak. Bu amaçla toplandığımız bir grubumuzdu ve yaklaşık yüze yakın gönüllü öğrencimiz buna katıldı. Ve bu süreçte akranlardan yola çıkarak bir kız okulu olduğumuz için de kadın hakları, özellikle kadına yönelik şiddete de biraz evirdik biz bunu. Ve bu öğrencilerin çoğu içerisinde kaynaştırma öğrencilerimiz de vardı. Bu bizim için daha önemli bir çalışmaydı. Çünkü genelde kaynaştırma öğrencilerimizin çoğu okullarda kendini çok net ifade edemeyen, çok da kabul görmeyen özellikleri olduğu için biz bu sürece kaynaştırma öğrencilerimizin de çoğunu dahil ederek hatta bu ekibimizi kaynaştırma öğrencilerinin çoğunlukta oluştuğu bir ekip haline getirdik. Ve onlar da kendilerini sahnede gösterme, kendilerini ifade etme fırsatı yakaladılar bu şekilde. Tiyatromuz, hani yıl sonunda yaptığımız gösteri gerçekten çok beğenildi ve güzel bir çalışma olmuştu bu süreçte. Çocuk haklarını nasıl korumalı, bir çocuk hakları ihlal edildiğinde kimlerden yardım almalı gibi konularda onlara bilgi vermek. Aynı zamanda başkasının haklarına karşı da saygı duymanın önemini vurgulamak ve ebeveynler olarak başkalarının haklarına saygı duyarak da çocuklarımıza örnek olmak bu noktada çözümcül süreçlerdir. Kısaca toparlayacak olursak, hani zorbalığı önlemenin en önemli yolu çocuklarımızı dinlemeliyiz. Onları eleştirmeden, yargılamadan kendilerini ifade etmelerine bir ortam tanımalıyız. Onları duygusal olarak desteklemeliyiz. Zorbalığı önlemenin en önemli yolu çocuklarımızla öncelikle evde, sonrasında da okulda güvenli ilişkiler kurmaktan geçer.